Çelebi Hava'da 2025 temettü kararını açıkladı. Çelebi Hava 2023 12 ayda 1 milyar 667 milyon kar açıklamıştı. 2024 12 ayda 3 milyar 566 milyona çıkarttı karını. Bir önceki seneye göre %114 arttırdı. Çelebi Hava gün içinde hızlı başladı. %4.82 değer artışı var. Son bir haftada %5.66 değer artışı var. Son bir ayda %11.61 değer artışı. 2025'in tamamında, yani 1 Ocak 2025'ten günümüze %32.14 değer artışı var. Son 6 ayda %19.22, son bir yılda %82.75 değer kazanmış hisse. 5 yılda %5900 değer kazanmış. %5900 değer kazanmış. Muazzam. 5 yıl önce Çelebi alıp da 5 yıldır saklayan varsa lütfen yoruma yazsın. Ve 2025 temettüsünü açıkladı. Oldukça iyi bir temettü. 24 Nisan tarihli hisse başına brüt 147,5, net 125 lira 37 kuruşluk ödeme gerçekleştirecek. 24 Nisan hisse başı brüt 147 lira 50 kuruş, net 125 lira 37 kuruşluk ödemeler olacak. Son işlem fiyatına göre de temettü verim oranı yaklaşık %5.91 ki oldukça iyi bir temettü verim oranı. Çelebi Hava Servisi hisselerine sahip olan yatırımcılara hayırlı olsun.